Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda anlık olarak 100 aboneyi geçtik ve şu an 146 abonemiz var. Buradan hepinize teşekkür ediyorum ve direkt konfetiyle kutlamamızı yapalım. Woohoo! Arkadaşlar 146 abone. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bu kutlama sizin için. Ve arkadaşlar, bu videomuz için sizden bomba bir like bekliyorum. Hepiniz bu videonun altına arkadaşlar like atın, abone olun ve kanalımızı büyüteceğiz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Destek veren, paylaşımlar yapan, yorum atan herkese çok fazla teşekkür ediyorum. Arkadaşlar iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar tabii ki bu 146 şu an anlık olarak bakıyorum. Hatta şu an 147 oldu arkadaşlar. 147 aboneyiz. Şu an tam olarak gördüm. Ekran önümde açık. 147 abone olduk. Gerçekten her an yükselmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve bu videoda 100 aboneyi geçmemizin şerefine. Şurada zaten 146 aboneyiz. Son 4 kişi. 150 aboneye artık çok yakınız. Arkadaşlar bu videoda 100 aboneyi geçtiğimiz için kanalımız bu yükselmeyi kutlamak için bir çekilişimiz var. Evet arkadaşlar, bir çekiliş yapacağız sizlerle. Çekilişimizde yorumların altına abone oldum, katıldım yazmanız yeterli arkadaşlar. Burada bu videonun diğer videoların altına değil arkadaşlar. Bu videonun altına abone oldum, katıldım yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar yorumların yoğunluğuna göre tekrar videolarımızda zaten hangi gün olacağını açıklarım. Büyük ihtimal pazartesi akşam canlı yayında çekilişimizi gerçekleştiririz arkadaşlar. Arkadaşlar kazanan arkadaşımıza ödülümüz ise sürpriz olacak. Onu canlı yayında açıklayacağım arkadaşlar. Bu videoya bomba bir like atın. Yorumlara abone oldum, katıldım yazın arkadaşlar. Bakın, abone olacaksınız ve like atacaksınız. Şartlarımız bunlar. Yorumlara da abone oldum, katıldım yazıyorsunuz. Başka bir şey yazmanıza gerek yok. Arkadaşlar abone olanlar için sadece geçerli olacak. Abone olmazsanız yorumunuz geçersiz sayılacak. Ne kadar çok yorum atarsanız şansınız o kadar çok artıyor. Bunu belirteyim.
Yani diyelim <laughs> 100 tane yorum atın, daha çok şansınız var arkadaşlar. Elinizden geldiğince işte annenizin, babanızın ve benzeri eşinizin, dostunuzun telefonlarından da arkadaşlar söyleyin. Abone oldum, katıldım yazsınlar. Hepinize yorumlara abone oldum, katıldım yazın. Çekilişimize katılın. Arkadaşlar sürpriz hediyemizi kaçırmayın. Sizden bu videoya dediğim gibi bomba bir like bekliyorum. Gerçekten izleyen herkes like tuşuna bassın. Yorumları da çekilişe katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar bugün yine videomuz gelecek. Akşam gece saatlerine doğru videomuz gelecek. Şu an editlenme aşamasında hatta. Bunun da spoilerını vereyim. Arkadaşlar destek veren, abone olan, like atan, yorum atan herkese gerçekten canı gönülden çok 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 teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalımızın açıklamasında Instagram linkim mevcut. Oradan paylaşımlar yapıyoruz. Oradan da çekilişler yapacağız. İlk çekilişimiz YouTube üzerinden olacak. Daha sonraki çekilişlerimiz Instagram'dan olabilir. Linkini açıklamalara, yorumlara bırakıyorum Instagram adresimizin. Arkadaşlar dediğim gibi çekilişimiz var. Çekilişimize gerçekten bir like atın. Gerçekten hani şöyle videomuzu ta üstlere çıkaralım. Yorumlara abone oldum, katıldım yazıyorsunuz. Kriterlerimiz: abone olmanız, kanalımıza abone olacaksınız. Bu videomuza like atacaksınız ve yorumlara abone oldum, katıldım yazmanız yeterli. Arkadaşlar ne kadar çok yazın, o kadar çok şansınız artacak. Gerçekten arkadaşlar tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu ilerlememizi, bu yükselmemizi sizlere borçluyuz. Ve çekilişimizi alan arkadaşımız canlı yayında açıklanacak. Arkadaşlar YouTube üzerinden bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Ve bu canlı yayınımızda sizlerin göz önünde hiçbir hile, hurda, torpil vesaire olmadan sizlerin gözleri önünde canlı canlı arkadaşlar çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda katılımlarınızı bekliyorum. Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve yorumlara abone oldum, katıldım. Arkadaşlar bunları yazıyorsunuz ve çekilişimize katılıyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Bugün devre bağlantı videomuz yine gelecek. Takipte kalın. Aşağıdan like atın, abone olun, yorumlara abone oldum, katıldım yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.